Hande, nasıl hissediyorsun kendini?
Harika.
İki ay boyunca filenin sultanlarını takip etme şansına
Bir sloganımız vardı. Olimpiyat.
Hadi iyi bir savunma Simge, Cansu Özbay, Hande Baladın.
Ee, şu an herkes burada. Romanya'ya geldik fotoğrafı.
Romanya günlükleri.
<laughs>
Day one.
Hande ile birlikte takımımızla birlikte yürümeye devam ediyoruz.
Nerede çekiliyoruz? Merhabalar, merhabalar. Herkese selamlar efendim.
Telefon sana vereyim mi Hande istersen?
Ne yapayım? Eda ablacığım.
Sen yap canlı yayını.
Canım. Ben yapayım. Bir takım fotoğrafı çekileceğiz şimdi. O yüzden Batuhan'a geri veriyorum. Desteklerinizin devamını da Avrupa Şampiyonası'nda bekliyoruz. Hepinizi çok sevip çok öpüyorum. Ama takım olarak harika bir enerji koyduk sahada.
Hande, konuşmak ister misin?
Merhaba.
Ee, Hande çok uzun.
Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Gerçekten inanılmaz uzun bir yaz dönemiydi. En çok motive edenlerden biri.
Simge de geldi. <laughs>
Ülkeyi bu şekilde birleştirdiğimiz için aslında çok mutluyuz. Tüm Türkiye bizi izledi.
Maç sonunda da duygusal bir an yaşadın Hande, eğer yanlış görmediysem.
Ee, biz burada yaşayabilirim.
Ee,
Çok emek var gerçekten. Ee, emeklerinizin karşılığını aldığınız için çok mutluyum.
Hande iyi ki varsın diyorum. Hande Baladın.